Şu yerine basın arkadaşlar. Oradan şu en baştaki V C'ye basın. Buradan otomatiğe basın. Buradan da istediğinizi seçebilirsiniz. Ben çoğunlukla Japon'da oynuyorum. Buradan da akşam ya da gündüz olmasını sağlıyorsunuz. Ben gündüz yapacağım. Go. Arkadaşlar burada şimdi, e, yenmeniz gerekiyor bayağı bir. Hem de buradan daha çok para veriyor arkadaşlar. Ben yenerim şuna. Siz de bakın. Bak arkadaşlar size taktik vereyim. Adam önden gidiyorsa arkasına geçin. Onun rüzgarı alsın. Biz de arkasına hemen öne geçelim. Öyle daha hızlı gidiyoruz. Adam da hızlı çıktı bu arada. Nitro'yu açayım ben şuradan. Arkadaşlar şimdi adamı yenelim. Arkadaşlar yendik. Şimdi bunu hep yenmemiz gerekiyor. Sonra şu X P yerine ilk önce bir dolduralım arkadaşlar. Bakın on yedi bin lira aldım. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani bunu nasıl yaptım onu size hemen anlatayım. Şu X P tarafını ilk başta bir dolduralım. Geliyorum arkadaşlar. Sonra size göstereceğim. Arkadaşlar şimdi X P tarafı birazdan dolacak. Size hemen göstereyim dedim. Son bir elimiz kaldı. Şimdi o eli de bir yapalım. Sonra X P tarafı dolacak arkadaşlar.
I'm one hundred and I'm getting it. Como Loma, luxury. I'm a Niger up in this. When I turn up, you know I'm on my, on my. Yes, I'm on my, I'm on my, on my. Yes, I'm on my. I am so, I'm so. Yes, I am so. I'm on my, I'm on my, I'm on my, I'm on my, I'm on my.
Bakalım şimdi bitti bu. Bakalım. Evet arkadaşlar bakın doldu X P tarafı. Şimdi hemen çıkıyoruz. Bakın. Önümüze böyle bir şey çıkacak. Buradan şu artı tuşlarından şu alt taraftaki C S yazan tarafa, yani buraya, e, dokunun arkadaşlar. Buraya basın, sonra oka tıklayın. Şimdi paranızın miktarı arttı arkadaşlar. Bakın ben daha yeni, e, on yedi alıyordum değil mi? Bakalım. Daha yeni on yedi alıyordum. Şu an on sekiz al, e, on sekiz alacağım galiba.
Öyle öyle arttırarak gideceğiz. Zaten param benim yüz kırklardaydı. üç el falan attım, iki yüz on altı oldu arkadaşlar yani. Böyle böyle hızlı kazanabilirsiniz. Bakın arkadaşlar. Daha hani on yedi alıyorduk. Şimdi on sekiz yedi yüz elli dört alıyoruz. Bakın arkadaşlar. on sekiz bin yedi yüz elli dört. Yani ama sizinki hemen on yedi olmayacak arkadaşlar. Oradaki miktarın bir üst seviyesi, bir üst seviyesi, öyle öyle gideceksiniz arkadaşlar. Yani öyle öyle gideceksiniz ve bayağı bir yani paranız da artıyor. Daha yeni iki yüz on yedi miydi? Öyle bir şeydi. Şu an iki yüz otuz dört oldu. Yani arkadaşlar öyle. Yani çok basit. Yani abone olup like atmayı unutmayın. Sizlerden güzel bir like bekliyorum arkadaşlar. Ee, şu, ben bunu çarşamba günü atacağım bu videoyu. Şu an perşembe. Haftaya çarşamba bu videoyu atacağım. Yani dediğim gibi neden çarşamba atıyorsun derseniz, artık bir kural yaptım arkadaşlar. Sadece çarşamba ve cumartesi günleri video gelecek arkadaşlar. Her hafta çarşamba ve cumartesi günleri o, bu kanalda video atıyorum. Yani takipte kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere, bye.
То, что было, ты продавала, променяла меня на но.